İyi akşamlar. Ereğli günlük grafik. Ereğli süzüldü süzüldü. Ee, kıramadı elli ortalamayı. Onu e, geçen videolarda söylemiştim galiba. yirmi dört Mart'ta. Ben her hafta videosunu yapıyorum zaten de. E, elli ortalamaya bakılabilir diye kıramadı. Yaklaştı. E, oradan tekrar güzel getirisine, yani güzel hareketine aslında devam etti. Şuradaki trendi koruyor. Anlatmaya çalıştığım şey o. Şuradaki trendi e, korumaya devam etti. Yukarı yönlü hareketi haliyle devam etme potansiyeli hala yüksek. E, önümüzdeki günlerde bu otuz bir liradaki otuz bir seksendeki otuz iki olarak alabilirsiniz. Geçen sefer de galiba otuz ikiye yuvarladı dedim. otuz iki altındaki kapanışlara dikkat etmek kaydıyla yukarı hareket takip edilir. otuz beşin tekrar üstüne güçlenmesini bekleyeceğiz sabah. Hatta otuz altının üstüne güçlenmesini, orada bir miktar daha hareket yukarı doğru artmıştı. Şu kısım temettüyü vermeden önce otuz altı civarı. Ben kabaca otuz beşe çizmiştim onu. Ee, tekrar kırılmaya başladığı zaman bu alan yukarıda kırk kırk dört gibi alanlar var. Ee, bunlar takip edilmeye devam edilir. Aradaki kar da gayet e, tatminkar bana göre kısa vade için. Dolayısıyla yani bu haliyle yukarı potansiyel devam ediyor. Ee, tekrar direnç denemesi ihtimali de var. Tabii ne zamana kadar? Destek kırılmadıkça. İki gündür tekrar bir hareket, e, bir şey var. E, girişler çoğaldı. Yani hacim biraz çoğaldı. Bir alıcı geldi. Bunlar pozitif görünümler. Yukarıdaki dinlenme normal arkadaşlar. Yani bu kadar performans Ereğli. Ereğli yani dolar bazlı kazandıran bir senet oldu. Yani bir miktar satılacak. Fonlar çıkacak şimdi e, ya da bireysel yatırımcılar baskı kuracak. Şöyle göstereyim. Tabii şuradan bakarsanız ayrı bir konu ama pandemiden sonraki döneme bakarsanız bakın bir yirmiler, bir kırklar falan Ereğli'nin zaten bunlar şeyi, yani doldur torbayı, doldur heybeyi aralığı bu, bu, bu kısım Ereğli'de. Ben başka videoda söyleyeyim. Yükselende galiba örnek verdim. Yani seviyorum böyle grafikleri. Yatay. İşte geldiği yer belli, gittiği yer belli. Sabreden derviş muradına ermiş bu grafiklerde. Yani aynı şekilde tabii tepesi de belli. Ha, kırılmaz geçilmez mi? E, değil. Alt bandı da değil, üst bandı da kırılmaz geçilmez değil. Ama buradaki potansiyel üç dolara kadar var neticede. Yani üç dolar ne yapıyor? Ben on beşte alıyorum doları, onu söyleyeyim hesaplarken. Kolaylık oluyor. E zaten çok da fark yok arada. Arada sırada değiyor oraya. E, on beşten baktığınız zaman kırk beş lira. Güzel bir alan. Yani diyorum geçilmez bir alan mı? Değil abi, geçebilir. Onu temel analizcilere de bir sormak lazım tabii. Şimdi pahalaş, gereksiz yere pahalanırsa senet, o kısma dikkat etmek lazım. Ee, bu da bize aynı yerleri gösteriyor zaten. Yani iki elli civarları. E, yirmi sentte hareket ettiği zaman nereye geliyor? yirmi otuz sent desek, e, dört buçuk, e, yirmi desek üç lira. otuz dört, otuz yedi. Geldik mi dirence? Geldik. E, geçiliyorsa tamam işte.
elli sekiz R S I gene topladı. E, kırk beşin altına düşmedi R S I seviyesi. Burada kırk beş civarlarının altında, en kötü elli ortalamaya yaklaştığı zaman hep aynı yere geliyor. kırk beş civarlarına geliyor. Altına derinleşmiyor. Oradan tekrar bir e, kendi ortalaması üstüne, üstüne çıktı. Momentumun yükseldiğini gösteriyor. M A C D henüz al kesmedi ama e, ya mesela hani otuz altının üstüne fiyatlamaya başlar da M A C D'de al keserse bence yani orada güzel bir hareket e, olma ihtimali e, artar diye düşünüyorum ben. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar Ereğli için. Haftalık olarak da bakarsanız orada neredeyiz onu da görelim. Hafta ortalaması. Yani bakın yirmi dokuz yetmiş dört. Yani uzun vadeciyim ya da orta vadeciyim diyorsanız yirmi dokuz yetmiş dört aşağıda takip edecek destek alanı. Hiç kırmış mı? Şu tepede bakın sekiz hafta ortalamasını kıramamışız. Haftalıkta hala mesela momentumun çok yüksek olduğunu görüyorum ben. Ee, şeyde R S I'de yani altmışların altına düşmüyor haftalıkta. E, güzel bir haftalık görünüm bu. Devam eden mesela orta uzun vadeci için e, güzel. Yani orada e, yirmi dokuz liraya dikkat edilir. yirmi dört lira civarları da olur diye demiyorum yani, bilemiyorum. E, hiçbir şeyin garantisi yok elbet ama hani öyle bir elli hafta ortalamaya değdiği zaman da e, yıllık ortalama işte elli hafta ortalama dediğimiz, orası da alım fırsatı göründüğü kadarıyla. Herkese iyi haftalar.